Arkadaşlar şöyle bir durun da bir grup resmi yapayım. Bak durun öyle.
Abla gel.
İsteyenlerin yerini gösterdim, gördünüz. Ana meydana girdik. Şu bakın büyük balkon olan bir yer var şurada. Burası meşhur balkon konuşmalarının yapıldığı yer. Ve yöneticiler ahaliyi buraya topluyorlar. Yöneticiler ahaliyi buraya topluyorlar. Oradan dertlerini anlatıyorlar ahaliye. Tam karşıda bakın bir tane üç katlı ev var. En üst kattaki pencerenin üstünde bakın Napolyon'un bir arması var. Napolyon Bonaparte'ın. Napolyon buraya geldiğinde o bak ortada kalmış arkadaşlar. Bak o evde kalmış. O evi de pansiyona çevirmişler. Şimdi Napolyon Bonaparte'ın kaldığı ev diye etrafa pazarlıyorlar. Bayağı da para kazanıyorlar. Bayağı para kazanıyorlar. Evet. Meydanın adı arkadaşlar Silah Meydanı.
Rahmetli giderken de para bırakmış.
Bu meydanda silah bulunduruyorlar. Toplar, mermiler burada dolduruluyormuş. Silah meydanı burası. Meydanın en önemli eseri Saat Kulesi. Saat Kulesi'nin önünde bakın piramit biçimde bir sunak var. Görüyor musunuz? O arkadaşlar o ıslah taşı. Islah taşı. Bu şehirde herhangi bir cezaevi yok. Suçluları cezalandırıyorlar. Kaç gün, 3 gün, 5 gün neyse oraya bağlıyorlar arkadaşlar zincirle. Oraya zincirle bağlıyorlar, cezasını orada çekiyor. Gelen geçen buna küfür ediyor, bağırıyor, çağırıyor, taş atıyor, tükürüyor. Filan cezasını bu şekilde çekiyor. Ha, öyle de bir ağır ceza ki o suçu bir daha kimse işlememiş. Ağır bir ceza yani.
Tamam, rejim yapıyorlar. Demek ki
Evet, devam edelim. Arkadaşlar yolu kapatmayın, oradan geçenler oluyor. Bana doğru gelin ki o yol açık kalsın. Yol açık kalsın ki vatandaşlar geçebilsinler rahat rahat.
Arkadaşlar bakın şimdi Orta Çağ'dan kalan bir şehir burası. Orta Çağ'da bugün olduğu gibi arkadaşlar kadın olmak zordu. Asiller kademesiyle aşağıdaki kadınların birlikte olmasından çocuklar doğuyor. Bunlar babası filan belli olmayan çocuklar. Bunları devlet sahipleniyor. O zamanlar bakın tarihteki ilk çocuk esirgeme kurumunu buraya kurmuşlar. Bir aile bağışlamış o 4 katlı binayı oraya. Oradan küçük çocukları alıyorlar. Böyle 7-8 yaşına kadar, yani evlatlık verilecek kadar büyüdükleri zaman sağa sola evlatlık veriyorlar. Böylece çocukları hayata kazandırıyorlar. Tarihteki ilk çocuk esirgeme kurumu Kotor'da kurulmuş arkadaşlar. Kotor. Keskucaların sarayı arkadaşlar. Çocuk esirgeme kurumu.
Örneğin mesela. O çanta kedili kedili çanta. Kedili Ay yeter, benim çok kedi.
Arkadaşlar şimdi o yolları açık tutun yolları. Bakın arkamda Pimaların sarayı var arkadaşlar. Pimalar. Pima ailesi İtalya'da Padova Üniversitesi'nde mimarlık bölümü hocaları bunlar. Mimarlık bölümü hocaları. Buraya gelmişler, Kotor'u çok beğenmişler. Buraya bir saray inşa etmişler ve burada yaşamaya başlamışlar. Kotor'un imarına faydaları olmuş. Daha sonra komünizm girince buraya, Yugoslavya girince bırakmışlar, gitmişler memleketlerine. Günümüzde Pimaların sarayı restore edilerek bir müze haline getirildi.
Nereden gelmiş bunlar?
İtalya Padova Üniversitesi. Arka tarafta arkadaşlar bakın böyle odalar görüyorsunuz. Bunlar Yugoslavya döneminde halklara devlet tarafından çok ucuz paralara kiralanmış odalar. Günümüzde bunlar hepsi birer pansiyona çevrildi. Pimaların sarayını gördüğü için İtalyanlar tarafından çok sevilen pansiyonlardan bir tanesi. Bayağı da pahalı pansiyonlardan. Bir halktı. Ekmeklerini denizcilikle kazanıyorlar. Sürekli denizdeler. Bu denizlerde dolaşırken dil sorunu çekmesinler diye bakın dünyada gemi sektörünün dili İtalyancadır. Bütün denizcilikle alakalı isimler hep İtalyancadır. Bu insanların da İtalyanca bilmesi şarttır. Denizciler dünya denizlerinde dolaşırken İngilizce, Fransızca, İtalyanca ihtiyaçları var. Tarihteki ilk gramer okulunu arkadaşlar bakın buraya açmışlar. Gramer okulu bunlar. Burada İngilizce, İtalyanca ve Fransızca öğretiyorlar denizcilerine. Böylece bunlar dünya denizlerinde gezerken hiç sorun çıkmıyor. Gramer okulu. Tarihteki ilk gramer okulu.
Bunu bak, 1966 2016.
Okay, we are in the middle of a swell.
Arkadaşlar bu tarafa doğru gelin, bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru fazla güneşte kalmayalım. Şimdi bakın her şehirde, her Hristiyan şehrinde bir tane katedral oluyor arkadaşlar. Yani bütün kiliselerin bağlandığı bir katedral burada var. Bakın 1166'ya tarihli bir kilise bu. Bir Katolik kilisesi. Çan kulelerinden belli, kübik desenli bir kilise. Kilisenin içinde karşı tarafta mihrabın, apsisin olduğu yerde mozaik var.
Fotoğrafı çekin de ben de sizden alayım.
Çok güzel mozaik. Bu kilisenin içine girmek isterseniz serbest zamanda geçer 3 euro mu 4 euro mu ne fiyatı var, girersiniz. Kilisenin en büyük özelliği arkadaşlar, 1130'da bir deprem oluyor burada. Depremden sonra hasar görüyor. Yeniden onarılıyor ve onarılırken de bakın üstteki yerlerde bir değişiklik oluyor. Yani aynı ustayı bulamıyorlar. Soldaki mesela daha yeni olan, zarar gören kısmı, sağdaki daha süslü olan kısmı. Evet. Şimdi 4. yüzyılda ne oldu? İznik'te bir konsül toplandı. Orada Hristiyan dünyası ikiye bölündü. Katoliklerle Ortodokslar ikiye bölündüler. Oradan o bilgi buraya gelene kadar bayağı bir zaman geçti arkadaşlar. O yüzden burada hem Katolikler hem Ortodokslar beraber bir süre beraber ayna katılmışlar. İki mezhepte aynı yerde aynı anda dini ihtiyaçları gider. Evet, meydan.
Yerde yapmıyor mu?
İçecek alsanız karnınızı ucuza doyurursunuz. Evet, pizzacı burası, meşhur pizzacı. Arkadaşlar dinleyelim. Bu denizci bir ahali bunlar, denizci bir halk. Yüzyıllar boyunca denizcilikten topladıkları malzemeleri getiriyorlar. Bu gördüğümüz Galataların Girgin Sarayı'nda müze haline çeviriyorlar. Denizcilik müzesini buraya kuruyorlar. Meydanın adı Denizcilik, Denizciler Müzesi. Müze 3 euro mu 4 euro mu fiyatı var. İsteyen serbest zamanda gider. Müze ziyaret eder. Arkanızda bakın Marco Polo denilen yer, o Türk vatandaşlar, Türklerin yanı orası. Türkler tek su kaynağı burası arkadaşlar, burası. Tek su kaynağı Kotor'un. Başka su yok burada. Herkes buradan suyunu alıyor. Kadınlar da çamaşır yıkamak için buraya geliyorlar. Ve buradan su çekip çamaşır yıkıyorlar. Kadınlar çamaşır yıkarken ne yaparlar? Dedikodu yaparlar. O yüzden çeşmenin adı Dedikodu Çeşmesi. Evet, serbest zamanda gelirsiniz, fotoğrafı çekersiniz. Bir tane de orada var. Poseidon.
Tamam mı? Falan.
Bu tarafta
Evet, bence var. En geçmiş.
Ne olmuş? Arkadaşlar şimdi geldik başka bir meydana. Burası da Başpiskoposluk Meydanı. Arkamdaki bina bakın Başpiskoposluk. Şehrin başpiskoposu burada yaşıyor.
Onun karşısında yine küçük bir kilise var. Bakın bu en erken dönem kilisesi. Oradaki 1166'ya tarihliydi. Burası daha erken, 980'e falan tarihliymiş. Yani 1000 senesinden önce. Bu kilisede de hem Ortodokslar hem Katolikler aynı anda ibadet etmişler. O yüzden çok kutsal sayılıyor. İçeri giriyor, herkes birer mum yakıyor. Kesif bir mum kokusu var içeride. Şimdi meydana dikkatli bakalım. Bir de burada Sırp Kilisesi. Arkadaşlar Sırp Kilisesi'nin bağlı olduğu kilise Sava Kilisesi Belgrad. Sırplar bu bölgelerin hakimi oldukları için Yugoslavya'da hakim etnik köken Sırp'tı. Buralara böyle kendi kiliselerini yapmışlar. Sırp Kilisesi. Bakın bunun cemaati yok mesela bu. Hiç Sırp yok burada. Hepsi çekti gitti. Ama kiliseleri var. Dubrovnik'te de var. Orada orası da Katolik bir yer. Sırp kilisesi var. Hiç cemaati yok. Yani Sırplar din olarak da bölge halkına biraz baskı yapmışlar gibi görünüyor.
Yani dönüştürmüyorlar mı? Sırplar buraya hakim olduğunda dönüştürmüyorlar. Şurada bir yerde duralım.
Neden bu kadar çok baskı var? Şundan, arkadaşlar kiliseler sadece dini ihtiyaçların giderildiği yerler değil, aynı zamanda nüfus kayıtlarının tutulduğu yerdir. Hristiyan dünyasında çocuk doğar doğmaz kiliseye götürülür, vaftiz edilir, kayıtlara geçer ve iyi bir Hristiyan olarak büyür. Ölünceye kadar o kilisenin müdavimidir. Oraya vergi öder, işte maaşından kesilir, vergi ödenir filan. Eğer bu ödemeyi yapmak istemiyorsan kendini aforoz ettiriyorsun. Aforoz edince de bu sefer kilisenin hiçbir imkanından faydalanamıyorsun. Bu yüzden her kilise kendi sahip olduğu cemaatin nüfus kayıtlarını tutuyor. Evlilik kayıtlarını, doğum kayıtlarını, ölüm kayıtlarını kiliseler tutuyor.
Çok da. Aa, denizde mi geri geliyor?
Arkadaşlar toplanalım. Toplanalım bakın. Gezimiz burada bitti. Bir yuvarlak çizdik. Şuradan başladık. Bakın ıslah taşından başladık. Böyle bir yuvarlak çizdik. Buraya geldik.